Hmm. Ah, çöpün içinde tıkılı kaldım ya. Ama beni durdurmanın yolu yok. Size beni çöpe atmanın intikamını alacağım. <laughs> Benden intikam almanın yolu yok. <laughs> Şimdi birinin bana dokunmasını bekleyeceğim. Bakayım beni önceki takan kim? Bu kız mı? Tamam. Bu kesin gene bana dayanamaz, dokunur. Bu sefer takması gerekmez. Sadece dokunsa yeter. Kötülük tacının gücünü görecek. Ama bu sefer tek onu değil. Ama bu sefer onu değil. Kardeşini de değil. Annesini etkileyecek. <laughs> Hmm, Ay dün ne acayip bir gündü. Kızım uyanıyor musun bugün yoksa gene zıplayayım mı? E, yok anne sen zıplama, ben uyandım. <laughs> Kardeşine gidiyorum. Kızım uyanacağım mı zıplayayım mı? Uyandım anne, uyandım. Neyse hadi ben gidiyorum. Ay kızım. Kahvaltı ediyor musunuz? Anne ben diyetteyim. Kızım dün güzellik yarışmasındaydım. Bugün diyettesin. Ne oluyor, sen kahvaltı etmemek için bahane mi arıyorsun? Yok anne, Kuromi ile ben diyetteyiz. Çok kilo aldım ben bugün. Ben çok kilo aldım, o yüzden zayıflamak istiyorum. Kızım yok öyle bir şey. Onlar bir aynaya dönüp kendilerine baksınlar. Zaten Kuromi'nin dedikleri de dün beni çok etkiledi. Ben diyete başlıyorum. Kuromi diyete başlamıyor galiba. Kızım olur mu öyle şey? Kalk yemeğini ye. Ben yemeyeceğim. Kızım yemeksiz diyet mi olur? Bak sonra açlıktan gözün döner, ne bulursan yersin. Ben de böyle senin yaşlarındayken böyle yapmıştım, böyle olmuştu. Bence sen onun yerine dengeli beslen. Öğlen olunca yemeğini ye. Akşam olunca küçük bir şeyler atıştır. Sonra açlıktan gözün dönmesin yani, öyle daha çok kilo alırsın. Peki anne, ben sonra bir şeyler atıştırırım. Kalkmadan önce yedim bir şeyler. E peki o zaman sen bilirsin. Kuromi kahvaltı yapacağım mı? Anne benim yanımda zaten yemeğim var.
Yedim. Aa, şu taç bir araya geri gelmiş. Dokundum. Bir şey olur mu acaba? Ay, ben gene başımıza iş açtım. Anne! Ne oldu kızım? Anne bu taç geri buraya gelmiş. Dokundum. Bir şey olur mu acaba? Kızım ne yapıyorsun ya? Beni çağır, beni çağır. Her bulduğun şeyi dokunuyorsun. Her bulduğun şeyi elliyorsun. Ne oluyor? Aa! Aa! Ay. Ne oluyor be? Burası da neresi? Bekle, kokusundan tanırım. Bir dakika. Burası benim lisedeki öğrenci evim gibi. Bakayım. Evet, burada banyo, burada odam var, burada salon, burada balkon, burada mutfak. Hadi burası yanlış olsun. Burada da benim ders çalışma masam ve oyun oynama yerim var. Ne, ben nasıl lise yılına ışınlandım? Ah Kuromi, aha. Her bulduğu şeye dokunuyor bu kız. Her bulduğu şeye ya. Bir şeye dokunması olmaz. Şu telefondan. Aa dur, Aras'ı arayayım. Aras hala var. Bu yıllarda benim çocuğum yoktu ya. Kuromi ile Hello Kitty acaba şu anda nerededir? Bir dakika arayayım. Alo. Maalesef böyle bir numara bulunamamıştır. Nasıl? Doğru ya, ben bir yıl sonra Aras'la tanıştım. Dur, Hello Kitty ile Kuromi'nin numarası hala duruyor. Kuromi'yi arayayım. Ah, alo. Kızım. Anne. Kızım neredesiniz siz? Anne şu anda çok karanlık bir yerdeyim ben böyle. Ya anne yardım et. Kızım her bulduğun şeye dokunma diyorum ben sana. Anne görüntülü arasana. Niye? Şu anki haline bakacağım. Ya kızım bunun sırası mı? Anne lütfen. Peki tamam tamam görüntüleri.
Heh. Evet kızım, alo. Anne çok güzelsin. Ay sağ ol canım kızım. Anne senin saçın neden neden o zamanlar sarı? E kızım burası Toca World dünyası, büyüdükçe pembe istiyoruz. Büyüyünce benimki pembe. Büyürken benimki pembeleşti işte. Önce açık pembe. Öyle öyle öyle. Hı, işte. Neyse. Kızım orada bir şeyler falan var mı? Anne burada tek yemek var. Kardeşin ne yapıyor? Kardeşim hiç oturuyor. Burada tablet de var. Tablete bakıyor. Hmm, tamam. Hello Kitty'yi versene be. Tamam. Hello Kitty. Aa, affedersiniz, kimsiniz? Kızım benim. Annen. Anne. Tıpkı bana benziyorsun. <laughs> Sağ ol canım kızım. Kızım orada bir şeyler yazıyor mu? Orada büyü yap yaz. Bizi çıkarman için sadece bir saatin oldu. Ve bunun için gidip e, gidip gelecekteki seni bulman gerekiyormuş. Gelecekteki ben neredeyim? Anne evim duruyor hala. Buradan görebiliyoruz. Evim duruyor mu hala? Kızım! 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 Oh, hat kesildi. A- Alo? Kızım. Anne affedersin. Az önce Hello Kitty'nin yemeği kapatma tuşuna sıçradı. Kızım ben gelecek gelecekteki ben evde miyim yani? Evet, en son evdeydik biz. Yani gelecektik, sen de oradasın. Evin hala duruyor. Buradan görüyoruz. Kızım ya ben markete gitseydim? A- anne, a- anne senin senin de, de, du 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 yımı or um. Hat kesildi ya. Hay Allah. Tamam, gelecekteki gelecekteki benim yanına gitmem lazım. Ama nasıl gideceğim şimdi, elim boşta gidemem. Dur bir dakika. Evet tamam. Bunu götürebilirim. Buzdolabında bir şey yok mu? Niye buzdolabında bir şey yok? Neyse. Hadi gidelim. Ah geldim. Ah. Hmm, uykum geldi ya.
Merhaba. Merhaba. Sesim bana çok benziyor. Neden mutsuzsun canım benim? Çocuklarım gitti ya. Ay ben ne, ay ben ne akılsız çocuk doğurmuşum. Her buldukları şeye dokunuyorlar. Bak ben de aynen bunu dedim. Ya bak şimdi konuyu değiştirmeyelim de bizim sesimiz neden bu kadar benziyor? Ben çünkü geçmişteki senim. Senin çocuğun şu taca dokunduğu için aslında ben gelecekteydim, buradaydım. Yani sendim. Ama ama bu Kuromi denen Kuromi çocuğum dokunduğu için ben geçmişe ışınlandım. Ne? Az önce Kuromi ile Hello Kitty'yi aradım. Onların keyifleri yerinde, merak etme. Nasıl aradın ya? E telefon diye bir şey var ya. Ha, benim aklıma gelmedi. Endişeyle gelmez tabii. Bu arada gelirken bir şey de getirdim ben yanımda. Şimdi ikimizin de bu tacı takması gerek galiba. Ya da dokunmamız mı gerekiyor? Önce bir takmayı deneyelim. Olmaz. Neden ki? Çünkü çünkü gelecekte Kuromi taktığı için kötüleşmişti. Biz de kötüleşmek istemeyiz. Doğru söylüyorsun. Dokunmamız mı? İlk sen dokun. Hayır sen dokun. Sen, sen. Peki ben dokunurum. Hop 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 hop. Ah ne oluyor? Ne oluyor? Ha! Kızım. Hello Kitty. Anne. Anne bu puding burada ne arıyor? Bu şey burada ne arıyor? Şey geçmişten getirdim kızım. Of. Anne sen hani bunu çöpe atmıştın. Attım ama geri gelmiş demek ki. Bir daha atayım, elimi sürmeyeceğim bunu. Hadi sen gene çöpe gidiyorsun tatlım. <laughs> Bye. Tschüss. Adios. <laughs> Vallahi çok korkunç.
Anne. Anne. Sana bir şey, sana bir şey diyeceğim. De kızım. Anne, şimdi bir tane bölümde Kuromi'nin başına bir şey geldi. Öbürkü bölüm, bu bölümde senin başına bir şey geldi. Ya, ya sonraki bölümde benim başıma bir şey gelirse anne. Ee, vallahi bak ben buna bir şey diyemem kızım. Of of.